Hepinize merhabalar. Assassin's Creed Brotherhood'da en son burada kalmıştık. Şu ablayla bir görevimiz var galiba. Ne istiyorsun benden bacım?
Salute, bello mio, come stai? You back to see me already?
Desolato, mia cara, but I am not here to play. I must speak with Antonio. It's urgent.
Antonio! Ezio's here!
Ezio, is everything all right?
Carlo Grimaldi and the Barbarigo are in league with the one they call the Spaniard. They're going to murder the Doge and replace him with one of their own. They will have all of Venezia, her entire fleet, in their grasp.
And they call me a criminal.
Then you'll help me.
You have me on your side, brother, and the support of all my men.
And women.
Grazie, amici.
But, Ezio, I must warn you, it's not going to be so easy this time. Palazzo Ducale is the most heavily guarded building in Venezia.
Nothing is impenetrable.
<laughs> This is why we like you, Ezio.
Come, let's go take a look. We'll come up with a plan. This business with the Doge.
Qui, let's do it.
Terrible. Though, treachery like this.
Oğlum para koşuyor. Neyse. Para gitti.
When I was a child, we were taught that the nobles were just and kind. I believed it all my father.
Şimdi plan yapmak adı altında buralara bir bakalım.
The scholarly made, I more. I studied hard. I persevered. The nobles would never have me.
Koş abi. Beni salsanız ben tek başıma yine girerdim bir yerlerden, bir şeyler yapardım, çıkardım ama istemediler tabii. Plan milan dedi.
Who are the true nobles of Venezia?
Nereden geçebilirim karşıya? Bak şurada guards falan var ama burada da kızlar var. Gelin bakayım.
I say we are thieves and degenerate.
Aslında problem yokmuş ya.
While we work to save the nobles seek to make it their plaything.
Buraya durmam gerekiyor. Pekala. Mekanın ortasından durup plan mı yapacağız? Kızları da boşuna almışım.
We need to scout the palazzo carefully. See it from every angle. We just might find a way in. I know of a tall campanile behind the palazzo. Or we might find a way to climb the back of the basilica. Do you have any ideas?
I assume the front door is out.
<laughs> Va bene. We'll try the front door as well, Saputello.
Ön kapıdan geçmek imkansız diyor. Oraya çıkamadım ben. Orası görev diye düşünmüştüm zaten öyle. Büyük bir ihtimal. Şuradan bakıyorum.
So, what do you think?
We're not getting in this way. They'll have time to murder the Doge before we're able to get through all these guards.
Buradan bir geç. Ya şunu nasıl çıkacağım hala bilmiyorum da onu büyük bir ihtimal bir olaylar yapacağız. Orası yine görevle gelecek bir şey. Çok yaklaşınca hemen saldırıyorlar. O yüzden biraz uzaktan devam edeceğim.
Çan dediğin şey bu galiba. Yoksa bu bölüm bize şey mi verecek? Leonardo DiCaprio nereden çıkıyor arkadaşım ya? Leonardo da Vinci ile ilgili bir muhabbetimiz vardı ya. Sanırsam yukarı tırmanmamı istiyorsun. Kaç bölüm önce hatırlarsanız yarasa marasa bir şeyler taşımıştı o kanat manat. Burada da bu incik boncuk varmış. Yukarı çıkmam mı gerekiyor anlamadım ki. Tutar mı? Nice. Düşebilirdim oradan. Üzülürdüm o zaman da. Geliyor musun kral? Ne yapıyorsun? Geldi.
Look at that. Archers everywhere.
And the walls are impossible to climb on this side.
Buradan aşağı sallanacağım o zaman. Etkileşim mi? Burada şey görünmüyordu ki. Kartal simgesi görünmüyordu. Neyse atlayalım. Bence bu kral da arkamızdan atlayabilir. Hayır be, <laughs> atlamadı.
Look at him. He'll break his neck.
Reis ne güzel indin. Özür dilerim. İsteyerek yapmadım. Kaç. Leonardo DiCaprio arkadaşımız bize büyük ihtimal bir şey verecek. Kanat verecek. Oradan oraya süzüleceğiz diye tahmin ediyorum. Uçamıyorsun ama süzebiliyorsun diye hatırlıyorum bu oyunda. Assassin's Creed'i çok iyi yapan şeylerden biri de bu zaten. Arkamdan geliyor mu? Hadi oğlum gel. Ya şunu arayayım da. Ben aranmaktan nefret ediyorum. Karşıya atla babuş. Pekala. Az önce başarmıştı ama neyse. Hayır be, su varmış ha. Geliyor musun? Nereden geliyorsun? Merdiven mi vardı? Okey. Geldin mi?
Bene, we're in luck. Looks like there's a perfect path up the scaffolding to the roof of the Basilica. Shall we?
Tırmanmamı mı istiyorsun?
Yukarı çıkmıyor ki.
If only Messer Giraldi could see this.
Okey. Sonra moruk. Manyak mısın? Tut orayı. Şaka yapıyorsun sen. Ha, okey. Oradan çıkacağız sandım ama. O gelir bir şekilde. Biz burada bekleyelim. Ama ben şuradan süzüleceğiz sanmıştım ya.
Ezio, look! Isn't that him? Grimaldi!
Don't you understand what I'm offering you, signore? Listen to me, please. Or this will be your last chance.
How dare you?
I'm sorry, mi dispiace. I meant nothing by it. I'm only looking out for your safety.
We're running out of time. There's no way through this fence, and there are guards everywhere. Diavolo!
Let's go.
It's impossible. There's no way in or out for men. Only birds.
Yes. Birds.
Where are you going now?
To see my friend Leonardo.
Ben dedim ama ya. Ben dedim bu dedim Leonardo'dan kanat alacak uçacak dedim. Tek bildiğim bu oyunda uçma kaçma var ama nerede olduğuna dair fikrim yoktu. Burada ekleniyormuş. Okey. Leonardo'ya gidene kadar ben bir kaydı durdurayım mı? Hemen geliyorum. Yani iki kaydı durdurmuşum çünkü 3 dakikadır koşuyorum resmen. Ama sizi bekletmeden direkt devam edeyim.
I need your help, Leonardo. Does it work?
What? What are you asking?
Does it work, Leonardo? Can it really fly?
I don't know. It's only a prototype, an idea. It's not ready yet.
Have you tried it?
No, it's too dangerous. To test it, you'd have to leap off a tower. Who would be mad enough to do a thing like that?
Leonardo, I think you just found your madman.
Abi acaba süzülmeme izin ver...
So, how does she work?
Oha.
Have you ever watched flight?
Süzülmeme izin verecek mi?
It's not about being lighter than air. It's about grace and balance. You must use your body's own weight to control your elevation and direction. Good luck, Ezio.
Hezarfen oldum anasını satayım, uçuyorum. Hayır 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 hayır. Ters yöngeymiş ya. W basınca aşağı iniyormuş.
I can't believe it! It worked! It really worked!
Abi ben biraz uçmak istiyordum.
You flew, Ezio!
Ne oldu bu?
You flew!
See, but not very far.
Well, what were you expecting? The machine wasn't designed for distance. All right, look, let me go over my plans here. Maybe I can find some way to extend the duration of the flight.
Ezio, my men tell me Carlo has the poison. We must hurry.
Antonio, this is Leonardo, the master inventor who built these pezzo di merda.
Hey, it's not the machine's fault. It's mine. I've checked and rechecked my blueprints. It's just impossible. I don't know how to extend the flight. Ah, che idea del cazzo! Eureka! Of course! <laughs> Genio!
What is he doing now?
Heat rises. It needs fire. Heated air under its wings will lift the machine.
Leonardo, what good is one fire going to do?
Not one fire, Ezio. A dozen, built all across the city. Enough to carry you from here all the way to the Palazzo Ducale.
How? Ah, capisco. My men could do that, but you are forgetting about the guards.
Don't worry, I will take care of them.
I'll give the order to have my men move in behind you and hold the locations. They'll light them all up the second the sun goes down over San Marco.
Abi kuş olup uçacağız bölüm. Ne yapacağım? Ne bu, yukarıda mı kalıyor? Birilerini mi öldüreceğim? Selamünaleyküm deyip size bir taksam şöyle. Aynen. Kanatlarım var ruhumda. Bölümün ismi çok güzel bence. <laughs> Neyse ben niye saçmaladım yine. Neyse arkadaşlar ilerleyelim. Okçu mokçu öldürmeyeceğiz. Görevimiz okçu temizlemek değil. Evet evet farkındayım ve gidiyorum. Hoppa. Zaman kaybetmeyelim isterseniz, ben bunları temizleyip geleyim. İşte etrafı dolanıp insanları öldüreceğim. Öldürdükten sonra gelirim. Şunları da öldürelim beraber. Okey, anladım. Şuradan devam.
Some kind of colored powder they brought over for a big party. Really expensive.
Oğlum bir yerinize durun be.
The way these nobles spend their money.
Tahminimce buraya gelecekler. Oğlum yukarı çık. Hayır Ezio. Başarabilirsin. Tamam. Şunları da bir açalım. Kaç kayma kazandığımıza bakalım. Ustalardan daha fazla çıkıyor değil mi? Yes. Şimdi ben kaydı durdurayım o zaman. Bölgeler temizlendikten sonra geleyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben adamları öldürdüm ve arkasından beni bayağı uzak bir yere gönderdi oyun. O yüzden buraya gelince kayda döndüm geri. Şuradan göreve devam edelim bakalım ne istiyormuş bizden.
It's time.
You did it. It's beautiful.
See. Now let's hope your idea works, because we're nearly out of time.
Listen close, Ezio. You're going to want to fly from fire to fire. The heat of each one you pass over should lift you back up in the air again.
Bene.
Careful, though. There's archers out on the roofs tonight. Avoid those arrows, or it will be a short trip.
I wish there was some way I could use my sword while flying these things.
<laughs> Well, you do have your feet free. If you get close enough without taking an arrow in the head, <laughs> maybe you could kick them off the building.
Nice.
It's now or never, amico mio.
Okçuları tekmelemekle uğraşmak istemiyorum. Ben direkt uçmak istiyorum. Ve holy cow. Oyun çöktü. Oyunu düzeltip geliyorum. Sanırım beni oyunun en başına ışınladı şu an bu oyun. Ben aynı kaldığımız yere gideceğim. Assassin's Creed eski bir oyun olduğu için alt tab attığında oyun çöküyor. Yani ben yine zaman kaybetmeden ilerlemeye çalışacağım. Umarım başarabilirim. Yani çünkü az önce oynadığım şeyi tekrar oynamak biraz can sıkıcı olacak. Umarım şeydir yani oraya gidip uçacağızdır. Çünkü ama sabah şu an. Ya beni dayı sal. Ben gidiyorum. Kaybol. Gidelim bakalım. Olay neymiş. Zaten size haber vermek için tekrar kayda geçerim. Şimdilik kaçıyorum. Evet, en son kaldığımız yere geri ışınladı beni oyun. Çok mutlu oldum. Bu anı geçemiyorum zaten. Tekrar izleyelim.
It's time.
Şimdi tekrardan görevi başlatacağım. Atarsa sıkıntı. Harika, atmadı. Devam. Şimdi S'ye basmam lazım.
Shoot! Shoot the flying demon!
Uçan şeytan. Çok iyi.
Uçan şeytan oldum. Oh. Beni rahat bırakın. Beni rahat bırakın. İyi uç. Harikayım. Yanlış yoldan gidiyorum. Yanlış yoldan gidiyorum. Çok iyi. Nerede bu? Ateş nerede oğlum? Ateş yok birader. İhtiyar ateş yok. Şöyle yaparsam. Abi ateş yok şu an. Nereden gitmem gerekiyor? Ateş yoktu ki yolda. Saçma sapan bir şeymiş bu görev.
Shoot! Shoot the flying demon!
Şimdi ben ikinci kez oynadım zaten. Onu kayıt dışında yaptım yolu görmek için. Sağdan gidersem düşük yerlerden geçiyorum. Soldan gideceğim o yüzden. Solda okçular var. Sağda yoktur diye umdum ama öyle değilmiş. Şuradan şöyle bir WBS yaparak daha hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışıyorum. Ateşten geçerken kanatları yukarı doğru açarsak daha hızlı gidiyoruz. Şöyle gösterdiğim üzere hoppa iyice yükseldim. Oğlum dur dur dur. <laughs> Şaka gibisin. Bastım aslında o kadar. Neyse. Ben bunu halledip geleyim mi? Yoksa hepimiz kriz geçireceğiz. Hemen geliyoruz tekrardan efendim. Çok durdurup devam ettim ama en azından kayıt dışı ilerlemekten iyidir. Veya sizi sıkmaktan iyidir.
What was that?
Don't worry. Probably just kids with firecrackers. Come, it's your move.
Şimdi buraya geldik zaten bir şekilde. Şöyle yapsam peki nasıl olur? Tut oğlum bir yerleri, manyak düşüyor hemen.
Stop! Signore, don't drink that!
You are too late. The Doge is dead.
What, Carlo?
Apologies, Signore. But you should have listened to me when you had the chance. Seems you have failed, assassin.
Forgive me, Signore. I tried.
Why? What was it all for?
Assassino! Assassino!
Assassino geliyor kral.
The Doge is dead!
Assassino geliyor ama senin için geliyor. Ve şey diyeyim mi? Tut. Uğraşamam seni kovalamakla. Ben tecrübeli bir asasinim. Öyle de öldürebiliyorum.
It takes one assassin to kill another, it seems.
We kill thinking it's best for us. Do we not, Messer Ezio?
I do this not for myself. Compio questo sacrificio per il bene superiore. Requiescat in pace.
You killed me? You killed me!
İhtiyar, ben öldürmedim seni, manyak mısın? Kalk kalk. Bu öldürmedi de. Şey de. Neyse. Kaçmamız lazım. Nereden kaçabiliriz hızlı bir şekilde? Tekrar şehir merkezine atlayıp şuradan bir kapı gördüm. Kapıdan kaçsam, suya falan girsem. Ya da şuraya tırmanayım, oradan atlayayım aşağıya. Abi bitti mi? Bu kadar mıydı? Çok iyi. Ben işimi şansı bırakmayayım da samanlığa gireyim. Kodeks sayfası alındı mı? Herhalde halletmişiz görevi istemeden de olsa. Şimdi kodeks sayfamız vardı. O kodeks sayfasına bir bakalım Leonardo bize ne verecekmiş.
Ah, Ezio! Dio mio! You're alive! Is it true? They say you killed the Doge.
I was trying to save him, Leonardo, but the truth matters little. I failed, and now I'm the most wanted man in Venezia.
Well, perhaps you are in luck. It's Carnevale in Venezia. This is the time when everybody goes without a face.
That's why I'm here. Do you have a mask I can wear?
Of course, of course. Somewhere in here.
Grazie, amico mio. And I have something for you.
Oh, more of the Codex. Aha. This one's quite complex. It's a new design, my friend. A mechanism for your wrist, but not a blade. In fact, it seems to be a kind of arma da fuoco, but as small as a hummingbird.
Is that possible?
I have no idea. Let's build it and find out.
Tabancayı kullanmayı öğren derken oğlum ne alaka, tabanca mı vardı bu oyunda? Tabanca... Şaşırdım şu an, bayağı şaşırdım. Tabanca Assassin's Creed 3'te falan vardı diye hatırlıyordum ben. Brotherhood'da vardı pardon. Aynen, basılı tutuyorum. Bırakıyorum ve knockout. Başka nerede? Oh. Şuna sıkalım. Basılı tuttuğunda dümdüz çizgi oluyor. Bıraktığında ateş ediyor. Oğlum tabanca varmış. Assassin's Creed 2'de bu oyun gerçekten belki de bu yüzden en kaliteli Assassin's Creed olarak geçiyor.
You done me good, brother.
Ma certo. But I'm sure your return was not just to play with new toys. Is it about this terrible new Doge they've installed? Marco Barbarigo? Then you'll want to speak with your friend Antonio. I've seen him quite a bit lately at a mutual friend's. I'd look for him there, in the Dorsoduro district, to the south. Ask for Sister Theodora.
Sister?
Well, <clears throat> in a way. Yes, sister. And Ezio, you can't be carrying weapons out there today.
Grazie, Leonardo. Now, about that mask.
Yeni maskemizi taktık. Çok yakışıklı olduk. Yani maskeyi takınca bütün kıyafet de mi gitti anlamadım. Şu pelerini ben değiştirmek istiyorum ama izin vermiyor oyun. Pelerin de pelerin diyor. Şimdi arkadaşlar artık ben bu kaydı burada sonlandırmalıyım. Ha. Okey. Tırmansana bir yerlere Ezio. Okey. Nerede sonlandıracağıma bakıyorum şu an. Nasıl ideal. Kankam bir dur ya, ne olur ya. Bir sıralın artık beni ya. Ya ben öldürmekten sıkıldım. Siz ölmekten sıkılmadınız. Sal beni. Tamam, kendinize çok iyi bakın. Afiyetle kalın. Umarım kayıtlardan keyif alıyorsunuzdur. Bir sonraki kayıtta görüşmek üzere. Bay bay.